İşte burada. Aferin o zaman. Aferin. Sonunda başardın. Aziz'i bitireceksin. Kendi intikamın için kaç hayatı daha karartacaksın peki? Ne farkın kaldı lan baban olacak o pislikten ha? Ne farkın kaldı?
Ozan yemin ediyorum yaptıklarını yanına bırakmayacağım.
Bahar, Aziz'den uzak durun. Anneni sana getireceğim.
Yalancı pislik!
Programı kimseye vermeyeceğim. Benim derdim Aziz'le. Bu kadarını bil yeter.
Ozan, baksana yalvarıyorum. Onu Aziz'e verdiğin an annem ölür, yalvarıyorum. Böyle bir şey yapma ne olursun.
Yapmayacağım. Sana anneni getireceğim. Ve sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Bebeğinin ölümüne sebep oldum. Bu günah bana yeter de artar bile.
Şehnaz'ımı öldürdün lan. Niye yaşatayım seni?
Dur sakın.
Dur baba yapma.
Kızım bırak bitireyim işini.
O zaten cezasını çekecek. Hem de ömrü boyunca.
İşte yolun sonu. Her şeyini kaybettin. Bugünü görmek için yıllarca baba dedim lan sana.
Babanı mı öldüreceksin?
Senin cezan ölmek değil. Her şeyini kaybetmek. Sana her baba dediğimde kahroldum lan ben.
Neden lan? Neden?
Çünkü annem bana hamileyken ikimizi de öldürmeye kalktı sen. Gözünü bile kırpmadan vurdun onu.
Çok pişmanım be. Çok pişmanım. 30 yıl önce seni öldürmediğim için çok pişmanım.
Oğlum, oğlum.
Ozan! Ozan!
İyi misin?
Gittiğim yerde bekleyeceğim seni.
Gittiğim yerde beklemeyeceğim seni. Sakın acele etme.
Hiçbir yere gidemezsin.